Şimdi benim iki tane arkadaşım var. Fatih ile İlyas. Selamlı sabah kestiler. Ben de onlar için bakın nereye geldim. Sıvıdı kap, e, Türk merhaba. Mahaba. Merhaba. Merhaba. Yeah. Hey, Hi, merhaba. Yani ben bu doğal güzelliği sana nasıl anlatabilirim ki? Yani buraya gerçekten gelip görmen gerekiyor bu güzelliği. Yani altın olsa bu heykel komple tapılır yani, bir sakıncası yoktur herhalde. Böyle abla terzilik yapıyor. Yollarda böyle çok görebilirsiniz terzileri. Abi çok mistik ya. Gerçekten insan etkileniyor yani ister istemez. والذي جاء بالصدق <laughs> Bat Pahra tapınağına geldim şimdi. Tapınağa girmeden önce şu aşıklara bakar mısın ya? Büyü kaplamışlar. Böyle göstermek istedim. Şimdi burada ne var? Burada Buda'nın ayak izleri varmış. Ve Budizm için çok önemli olan e, tapınağın içinde ayak izleri de varmış. Burada komple terliğimizi çıkartıyoruz. Böyle ayakkabıları çıkartıyoruz. Vallanı komple ayakkabıyla, ayakkabısız gezeceğiz şimdi. Ve muhteşem görselli tapınağa geldik. Şimdi benim ayaklar bu şekilde yanmış vaziyette. Kolay değil, 650 kilometre yol yaptık. Burada Budist gençler var böyle, eğitim gören. Muhteşem ya. Budizmin inancı olan Budha'nın ayak izleri varmış bu tapınakta. จะบุชุดหเลยครับอาิลล็อกคาไครสอนคณไม่หานะครับอาของอัศวนเทพบัณทิช่าใจมายมารับทิ่ขอกาคทณหลายที่มีโอกาสเดินามาร่วมเล่นด้วยกันในการี่ี้พระกาลของคุณก็จะดูแลปักรักษาอยู่กับเราได้ตลอดนะครับสัอดดูแลเราเสมนะครับ Yani altın olsa bu heykel komple tapılır yani bir sakıncası yoktur herhalde. Yine güzel işlemeler duvarlarda. bu şekillere niye böyle giriyorlar? Tabi bildikleri bir şeyler vardır. Arkadaki heykel gerçekten çok ihtişamlı duruyor. Bu şekilde burayı ziyaret ettik. Şimdi diğerlerine geçelim. Bayağı var. Ya videoyu durdurmak istemiyorum ama çok da uzun oluyor diye kızıyorsunuz sürekli yorum geliyor çok uzun oluyor çok uzun oluyor diye abi pırıl pırıl şu işlemlere bakar mısın ya? Yani? İnsan zaten bu kadar emek verdi diye bu işlemelere cennete gider yani. Farklı bir şey yapmanın anlamı yok. Çok büyük tapınak ya. Aşırı büyük. Yani taşra tapınağı olarak geçiyor. Normalde hani taşraları ne diyebiliriz? Daha küçük bir şey yaparız ama burası gerçekten büyük bir tapınak. Burada da bir abi var. Böyle tapınakta. Bu abi kimleri bilmiyorum ama bayağı bir adak adamışlar buraya da. Bu şekilde böyle adamların inancı sonuçta. Muhteşem ya. İçişama bak yani. Şu işlemelere bakar mısın yukarıdaki? Bak Yukarıda işlemelerin arasında yine bir heykeli tapınan işlemeler yapılmış insan figürleri yapılmış yani ayrıntılar çok güzel şöyle bir heykel yapılmış abla burada bir şeyler yapıyor ama böyle bu arkamda da bu şekilde böyle bir heykel daha var dedim ya bu heykelden iş yerlerinin önlerinde evlerin önlerinde genelde bulunduruyorlar ve böyle adaklar akıyorlar tütsü akıyorlar abla da burada bir şeyler yapıyor Svedikap Svedikap abla da burada bir şeyler yapıyor Ablaya da selamımızı verdik. Bunu geçelim. Oo, şuraya güzelliğine bak ya. Müthiş. Müthiş ya gerçekten. Büyük bir tapınak yani. Her şeyle harika. Bunu oturmayın yazmışlar. Niye acaba? Böyle kendimi de çekeyim de, resim çekmiyorum çünkü, ben de videolardan kopartıyorum resimleri, öyle kırpıp alıyorum. Böyle güzel bir tapınak yapılmış. Şimdi şurada abiler var, herhalde asker onlar, onları çekmeyeceğim. Ama çeksem şunu şöyle şuradan bir başlangıcı var. Böyle gireceğiz, şöyle alacağız burayı. Şöyle alttan alacağız. Böyle bir kapı girişi var. Normalde giriş bu taraf. Ben arka bahçeden girdim. Böyle bir hemen kule karşılıyor bizi. Bir ibadet kahları. Burada tutsu yakıyorlar. Abi şimdi öyle bir tedirgin oluyorum ki. Şimdi adamların yanında gezerken hani herkes özellikle bir yerlere basıyor. Şimdi yanlışlıkla bir yere basarız. Hani Davacan'ın şey filmindeki gibi olduğu gibi olmasın bu. Kolpaçino filmindeki olduğu gibi olmasın. Hani dokunuyor bir yere. Niye kutsal yerimize dokunuyorsun diyor. Öyle olmasın yani. Böyle yine tutsu yaktıkları Ada kadar yerler var. Burada da bir ateş var. Ne yeriyor bilmiyorum bu ateş. Ee, buna vuruyorlar işte böyle. Çok önemli olan günlerde böyle bu gonga vuruyorlar. Ee, kutsal ruhu çağırmak için bu vuruluyor ve içeri gidiliyor direkt olarak buradan. Şu videoyu durdurayım, tekrar başlatacağım. Böyle küçük. Peki Şimdi anladım. Bu deminki abi içeride bir şey var dedi. Bak bunlar Buda'nın emanetleri bunlar. Görüyor musun? Bunlar Buda'nın emanetleriymiş böyle. Abi çok mistik ya gerçekten insan etkileniyor yani ister istemez. Gerçekten insan etkileniyor ister istemez yani böyle. Arkamda da böyle Buda'yı da sırt sırta vermişiz bak görüyor musun? Yani benim arkamda bu da var. Herkes haddini bilsin. Şimdi ilginç insanlar bunlar böyle Öyle. ibadet ediyorlar Hı. şey yapıyorlar He, bu taraftaymış ya bu şekilde böyle bu da heykeli var abi çok mistik ya gerçekten Hı. Böyle içine para da atmışlar. Abiler burada. Sıvı kap. Ben daha önce zaten Muhammed'le gittiğimde kutsandım. Buraya geliyorsun. Burada da içindeki kötülükleri çıkartmak için bu abiler sana dua ediyor. 3-5 kuruş oraya da bırakıyorsun işte. Vallahi burada ne var bilmiyorum. Şu şekilde durmuşlar şöyle. Ben de çaktırmadan çekeyim. Şey var galiba, amma türevim var, öyle bir şey var herhalde. Arkada da kraliçe var. Abi bunlar asker ya. Bunlar general, general herhalde, rütbelere bak. Bayağı bir rütbeler var. Bu da rütbeler.

Bu nasıl bir şeydir ya davuldur böyle. Gong sesinin çıktığı bu herhalde demin vuruyorlardı yetişemedik. Böyle. Buru şöyle de bir resim alayım kendime de alayım biraz resim. Hmm, şöyle güzel bir resim olsun bu değil mi böyle. Şimdi dua ettin? Kutsandın mesela burada geldin. Hemen burada ne var biliyor musun? Bak böyle milli piyangolar var böyle. Tamam mı? Zaten o kadar kutsanmışsın. Artık bu saatten sonra sana da bir şeyler çıkar yani. Doğru mu? Bence çıkar. Bu kadar duadan sonra. Bu ablalar rahipmiş. Bu arada onu da öğrendim. E ee, bu Budanın rahipleriymiş bunlar. Bunlar töreni varmış. Niye hicazet almışlar? Artık bundan sonra onlar da günah çıkartma yetkisine sahipler. Evet, bu güzel tapınağımız bu şekilde sonlandıralım. Şöyle bir çekelim. Burayı da gezmiş olduk. Güzel göl manzarasından sonra bu da güzel geldi. Şimdi bir enteresan yere daha gidelim bakalım nereye yiyeceğiz. deminden beri diyorum ki size burada diyorum adamlar rütbeli bir şeyler var diyorum. Adam kolumdan tuttu dedi ki niye çekiyorsun videoları neresin falan filan derken bak ben yine çekiyorum ama gizli bir şekilde çekeyim şöyle. Abi burada kuzey komutanlığı varmış ya kuzey komutanı buradaymış. Şu adamların hepsi asker. Bir de bu adamların Kamboçya ile ilgili sıkıntısı problemi var. Adamlar da şimdi yanlış anladılar. Ben tabi durumu çeviriden meviriden hallettim. O kadar İngilizcem yok. Söyledim yani ben turistim dedim. Benim öyle bir şeyim yok. Kamboçyalı değiliz biz. Kamboçyalının yanındayız sadece. Özgür insanların, sosyalist, yüzsever insanların. Şimdi burası ne? Burası bir böyle sulak bir alan. Görüyor musun? Bunun içinde kurbağalar yaşıyor. Bak böyle ağaçlık bu ağaçlar da bunun içinden böyle çıkıyor. Şimdi bu kadar pis suyun içinde, çamurlu suyun içinde nasıl oluyor da bu ağaç çıkıyor diye düşüneceksin, söyleyeceksin. Şimdi olay ne biliyor musun? Bu ağacın mantığı zaten şu. İnsan çamura da batsa, İnsan ne kadar başına sıkıntı gelirse gelsin bu ağaç gibi olmalı mantığı var bu Budizm'de. Bu Asya'da çok var bu. Lotus yapraklarıyla kapalı. Şimdi şurada su var. Pisliğin içinde, çamurun içinde yeşereceksin. Yani hepsinden sıyrılacaksın. Yavaş yavaş zaman içerisinde. Yani sen zorlansın, zorlasan da zorlamasan da zaten zaman içerisinde bu işin içinden çıkacaksın kendini fazla yıpratmaya gerek yok mantığı var ve inancı var. İstiyorsanız girin internete de bakın araştırın. Şimdi benim iki tane arkadaşım var. Fatih ile İlyas. Şimdi sürekli böyle videolar çekiyorum. Tapınak videoları. Oraları anlatıyorum. Selamlı sabaha kestiler. Ben de onlar için bakın nereye geldim. Meşidil Nurul İslam. Sakanokon. Sakanokon'da böyle İslam meşidine geldim bir tane. Ama gerçekten çok büyük sıkıntı çektim. Ee, yolda çünkü köpekler saldırıyor. Buraya yayan gelirken ben de yayan yürümek zorundaydım. Yaklaşık 27 dakikadan beri yürüyorum. Yolda sağ olsun hikayede görürsünüz Instagram'da. Oraya attım. Ee, oraya attım. Şimdi buraya Nurul İslam Mescidi'ne geldik bakalım Nurul İslam Meşidi. Burası. Selamünaleyküm. Şimdi bayanlar var. Onun için dikkat etmek lazım biraz. Ee, videoyu kapatıyorum şimdi burada. Sakonokon'da, Tayland'da Müslüman bir meşidimiz var, camimiz var. Ziyaret etmelisiniz. Hacı abi de burada. Selamünaleyküm Hacı abi. Selamünaleyküm. Bir hacı abi İngilizce bilmiyor. Ee, ben de normal telefondan yazdım. Ee, bu şekilde nereden geldiğimi. E, sevindi sağ olsun. Meşcidi gezmek istiyorum dedim. Mescidi videosunu çekeceğim. Tamam dedi çekebilirsin dedim. Şimdi Mescidi'nin bir videosunu çekelim. 10.000 kilometre uzaklıktan yani o kadar bugün yol yürüdüm ki e, buraya geldik Mescid'e. Şimdi burası bizim normal küçük meşit. Ya yani mütevazi. Buradaki camiler çok mütevazi. Öyle büyük camilerimiz yok burada. İşte burada Kur'an-ı Kerim'ler var. Bizim kitaplarımız Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'ler var. Acaba burada çocuklara da Kur'an-ı Kerim öğretiyor büyük ihtimal. Şimdi mescidi bir gezelim. Böyle bir avlusu var mescidin. Bu şekilde. Yine böyle kitaplar var. Yani eski yapı burada. Böyle bir isim. sonuçta çok büyük bir yer değil. Sakon da çok az Müslüman var. Yine de böyle güzel bir avlu yapmışlar. Şey pardon. Ee, kıble yönü yapmışlar. Namaz kıldıkları yer. Acaba thank you. Buradan ışığı açabilirsin ya Hacı abi. Açtık. Şimdi bile daha da güzel oldu. Şimdi <laughs> kilometreler yani burası tam 10.000 kilometre ee, Sakonokon Tayland'da Müslümanların yaşadığı birçok yere gittik daha önce birkaç tane daha camiye gittik ama e, bu kadar küçük yerde böyle olması çok şaşırtıcı geliyor insana. Evet burası ibadet mahal yerleri. Mescit. Tabii ki her mescitte olduğu gibi burada da sigara içilmez yazıyor. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm Hacı abi. Hacı abi duymuyor galiba. Böyle yine abdesthane yerleri, tuvalet yerleri. ne yazıyor? Ee, hemen cep telefonundan bakalım bir dakika. Ee, Allahi, inni ileyhi raciun yazıyormuş. Yani Fatih ile İlyas artık memnun olun kardeşim ya. Ne yapayım abi? Sizin için buraya geldim bak. Böyle bir yerde, küçük bir yerde, Sekonokun gibi bir yerde mescitte buldum size yani. Yapacak bir şey yok. Bununla idare edin artık. Küçük müçük. Şimdi Acabuk Kur'an öğretiyor kıza. Aleyse fî cehenneme mesvellin kâfirîn والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين

What, what are you doing?